Efendim merhabalar, Yeni Haller'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Eray Özer. Bugün sizlerle dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu üzerine konuşalım istiyorum. Kısaltması Türkçe'de D E H B ama bunun yetişkin versiyonu, daha doğrusu tıp ve psikoloji literatüründeki adlandırmasıyla erişkin versiyonu. Yani erişkin veya yetişkin, büyük insan versiyonunu konuşalım istiyorum. Nereye erişip nereye yetişmeye çalışıyorsak şu hayatta, yani o erişme ve yetişme hedefimiz hiç bitmiyor ama hiçbir yere de ne erişiyoruz ne de yetişiyoruz. Evet, bu erişkin meselesi, yetişkin meselesi dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda bir patlama yapıyor şu sıralarda. Efendim müsaadenizle bölümde size sürekli olarak dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu dememek adına ve D E H B'de Türkçe kısaltması da birazcık tuhaf tınlıyor, sanki böyle at yarışındaymışız gibi. Dolayısıyla Attention Deficit and Hyperactivity Disorder'ın kısaltması olan A D H D'yi kullanacağım. Biliyorsunuz güzel Türkçemizi korumaya özen gösteren insanlarız. Mümkün olduğunca ağzımızdan İngilizce kelime kaçmasın istiyoruz. Ama dediğim gibi sadece kısaltmanın kullanımının rahatlığı açısından A D H D diyelim. Ama siz her seferinde onu D E H B olarak anlayın. <laughs> Çünkü D E H B, D E H B de hakikaten tuhaf bir kısaltma, zor bir kısaltma. Evet, bu erişkin meselesinde, bu A D H D'de bir patlama yaşanıyor dünyada. Türkiye'de de gözlemlediğim kadarıyla böyle. Geçenlerde bir arkadaş sohbetinde denk geldik. Dört kişiden üçünde böyle bir teşhis vardı. Erişkinken, yetişkinken teşhis edilmiş. Yani çocukluğunda bu tedaviyi görmemiş veya böyle bir teşhiste bulunulmamış. Çünkü şöyle biraz baştan alayım. Aslında bu mesele çocuklukta başlıyor. Çok az böyle yayın var şeyi iddia eden. Bir insan çocukluğunda hiçbir belirti göstermeden yetişkinliğinde de A D H D'ye yakalanabilir. A D H D'den muzdarip olabilir diyen çok az çalışma var ve çok güvenilir bulunmuyor bunlar. Dolayısıyla eğer siz yetişkinliğinizde böyle bir şey fark ediyorsanız ve çocukluğunuzda herhangi bir teşhis, tedavi görmediyseniz muhtemelen çocukluğunuzda da bu A D H D'den muzdariptiniz ama bir sebeple bunun tedavi edilmedi, doktora götürülmediniz. Her neyse, yani sonuçta bu konuda size bir teşhis konulmadı, ne bileyim ilaç verilmedi vesaire. Böyle çok çocuk var ama ilerleyen dönemlerle birlikte erişkinlikte bir takım problemler ortaya çıkmaya başladığında normal hayat şartlarında şöyle oluyor. Çocuklar eğer teşhis konulmazlarsa bu problemle, bu rahatsızlıkla, bu bozuklukla yaşamaya alışıyorlar. Kendilerini alıştırıyorlar. Ha bu arada şunu söyleyeyim, birazdan böyle Nedir ne değildir'e gireceğiz ama çok fazla böyle tanım yapmak istemiyorum. O zaman çünkü insanlarda hemen aa bende de var, bende de var duygusu uyanıyor. Eğer siz kendinizde bu, bu tip bir rahatsızlık hissetmiyorsanız, e, birazdan birazcık belirtilerinden bahsedeceğim. E, ve, veyahut da hissediyorsanız ama hayatınıza devam edebiliyorsanız bir problem yok. Yani bu bir tavsiye değildir. Çünkü birazdan konuşacağız. A D H D'de en önemli sorunlardan bir tanesi de insanların böyle izleyip dinleyip aa bende de var vesaire deyip bununla ilgili tedaviye başvurması. Dünyada da patlama yaşanıyor tam da bu yüzden. Çeşitli sosyal medya hesapları var. Belki denk gelmişsinizdir. İyi niyetli hesaplar. Öyle olduğunu düşünüyorum. Ama bu sosyal medya hesaplarında işte sürekli olarak işte A D H D'si olan şöyle davranır. Aa ben de yapıyorum. A D H D'si de olan böyle davranır. Aa bende de var o hareket filan gibi bir durum yaşanıyor. Bu işte çok sağlıklı değil, bir patlamaya yol açıyor. Bir yandan da ama normal ortalamaların, yani dünya ortalamalarının aslında çok düşük olduğu, insanların bununla ilgili bir farkındalık geliştiremediği, dolayısıyla ne çocuklukta ne de yetişkinlikte gidip de böyle bir tedaviye başvurabildiği ve tam da başvuramadığı, bu tedaviyi alamadığı için de aslında hayatında bir takım problemlerin kökeninde bunun yattığının farkına varamadığı da söyleniyor. Yani bir ziyadesiyle fazla teşhis durumu var şu anda. Çünkü herkes kendine teşhis koyuyor ve doktorlara hücum ediyor. Dünyada bazı ülkelerin psikiyatrik sağlık hizmetleri çökmüş durumda sırf bu yüzden. Yani anlatacağım yeri geldikçe Amerika, İngiltere filan randevu almak, tedavi olmak, ilaç almak bununla ilgili mümkün değil. Dolayısıyla bunu böyle bir şey gibi dinlemeyin ne olur. Zaten hep söylüyorum. Yani ben psikoloji okudum evet ama lisans seviyesinde okudum. Herhangi bir uzmanlığım yok. Sadece size aslında bu erişkin, yetişkin A D H D'sinde, yani bu problemde bugün nasıl bir noktaya gelindiğini ve bunun sebeplerini anlatacağım. Dolayısıyla bu bir aslında A D H D programı da değil. Özellikle hastalığın formatına, işte belirtilerine vesaireye elimden geldiğince az girmeye çalışacağım. Çünkü ortada bir haber de var. Dediğim gibi bu patlama. Geçenlerde Amerika'da iki tane araştırma yayınlandı. Bir tane de değil. Yani araştırma dediğim bir tanesi istatistiki veri. Amerika Hastalık Kontrol Merkezi'nden on beş buçuk milyon erişkin olduğu ve bu on beş buçuk milyon insanın içerisinde, yani bunların yarısına da, yani yedi buçuk milyona da yetişkinken teşhis konulduğu ortaya çıkıyor. Yani yedi buçuk milyon kişi çocukken aslında A D H D'liymiş ama tedavi ya da neyse teşhis konmamış, tedavi almamış. yedi buçuk milyon kişi yetişkinken gitmiş ve demiş ki bende bir takım problemler var ve ben galiba A D H D'liyim. Doktorlar da evet öylesin demişler. Böyle bir ciddi durumdan bahsediyoruz.
on beş buçuk milyon çok ciddi bir sayı Amerika'nın nüfusunu göz önüne aldığımızda ve bir başka araştırmada bin, bin küsür kişiyle, böyle bin altı mı bin yedi mi ne kişiyle yapılmış bir araştırmada deneklerin yüzde yirmi beşi, yani dört kişiden biri kendisinde A D H D olduğunu söylüyor. Böyle bir rahatsızlığı olduğunu söylüyor ve bu yüzde yirmi beşin yüzde on dördü kendisine teşhis koymuş. yüzde on üçü kendi doktoruna, psikiyatristine, psikoloğuna bunu sadece anlatmış. Yarısı yani. Geri kalan yarısı henüz bununla ilgili herhangi bir eyleme geçmemiş. Böyle bir data var. Yani dört kişiden birinin kendisinde bu problem olduğunu düşünmesi çok normal değil. Çünkü yetişkinlerde, erişkinlerde bu rakam işte yüzde altı, yüzde altı bile değil, yüzde üç aslında. Dediğim gibi rakamlar da değişiyor ülkeden ülkeye. üç dört oranında yüzde altı çocuklarda var olan rakamlar. Mesela orada da çocuk oranında da yüzde ona kadar çıkan çalışmalar var. Yani her on çocuktan birinin hiperaktivite ve dikkat eksikliği bozukluğu olduğu söyleniyor. Birazcık bilimsel açıdan bu meseleye, yani A D H D meselesine bakalım. Rakamlarla daha sonra devam ederiz. Yani yakın zamanda yapılan çalışmalar bize şunu gösteriyor. Prefrontal lobda, yani işte hep böyle ne olursa oradan oluyor ya, bu ön lob, işte sol sağ değişiyor kişiden kişiye ama genelde sol. Burası bizim işte problem çözme, düşünme, yani soyut, komplike düşünme vesaire bölgesi. Bu A D H D'li hastalarda diyelim, bir bozukluk bu. Hasta demek ne kadar doğru tartışılır. Bu hastalarda bu prefrontal lobda bir gelişim eksikliği ve buna bağlı olarak da bir çalışma performans eksikliği olduğu düşünülüyor. Dolayısıyla beyindeki özellikle korteks kısmında otuz yaşına kadar yaşıtlarına göre üç dört sene, üç ila beş sene hatta tam olarak geriden geliyor gelişimi bu prefrontal korteksin. Böyle bir tespit var yakın zamandaki araştırmalardan ortaya çıkan ve bu otuz yaşından sonra bu fark kapanıyor ama işte bir takım etkileri devam ediyor ama bazı etkileri de bu fark kapandığı için de ortadan kalkıyor. İki tane temel nörotransmitter diyeceğimiz, bunlardan bir tanesi hormon herhalde. Ee, yok ikisi de nörotransmitter olması lazım. Neyse çok karıştırmayayım kafanızı. Dopamin ve norepinefrin denilen iki hormon diyeyim hadi. Düzeltiyorlar çünkü çok dikkat dinleyicileri var Yeni Haller'in. Bir kere öyle bir birinde hormon demiştim, hemen mail geldi, o hormon değil nörotransmitter diye. Ben de işte üniversitedeki derslerden aklımda kaldığı kadarıyla söylemiştim zaten. Dopamin ve norepinefrin seviyelerinde fark oluyor. Dopamin çok düşük oluyor. Keza diğeri de öyle. Dolayısıyla bu dopaminin düşük olması nedeniyle buradaki seviyeyi arttırıcı bir takım ilaçlar kullanılıyor tedavisinde A D H D'nin. Aynı zamanda da davranışsal veya bilişsel davranışsal terapi uygulanıyor. Fakat burada da uzmanlar şeyi uyarıyorlar. Yani klasik bir cognitive behavioral, yani bilişsel davranışsal terapinin böyle nasıl derler şablon bir yöntemiyle ilerlemek doğru değil. Hatta bazen kötü sonuçlar doğuruyor. Dolayısıyla aslında terapi yapılacaksa gerçekten A D H D konusunda uzman ve o terapi sürecinin de tam da İşte A D H D için yapılandırılmış olması gerekiyor. Bu önemli. Kötü tedavi hani hiç tedavi edilmemesinden daha kötü sonuçlara yol açabiliyor. Çok az biraz belirtilerden bahsedeceğim. Yani şöyle söyleyebilirim. Mesela yetişkinlerde en önemli meselelerden bir tanesi zamanı doğru yönetememek. Ya işte bugünü hiç ayarlayamadım, hiçbir şey yapmadan geçti gitti duygusu. Yerinde çok fazla oturamamak, uzun toplantılara özellikle iş hayatında katlanamamak, organize olamamak, bir şeyleri sürekli unutmak, sürekli ertelemek, kıpır kıpır olmak, çok konuşmak, başkalarının sözünü sürekli kesmek, bu yüzden ilişkilerde sorun yaşar hale gelmek, hemen aklıma gelenler, çeşitli size verilen projeleri, görevleri vesaireyi zamanında tamamlayamamak, sürekli gecikmek, faturaları ödemeyi unutmak, raporlamaları zamanında yapamamak, bunlar gibi bir takım belirtiler. Ama dediğim gibi şimdi bunları dinleyince ne olur şunu düşünmeyin ya, aa bende de var, ben de böyleyim tam filan diye. Bunların gerçekten ileri seviyede size rahatsızlık veren bir noktada olması gerekiyor. Hep birlikte bulunması gerekiyor. Bu arada hiperaktivite ve dikkat eksikliği deyince bir dikkat eksikliği kısmının daha ağır bastığı hastalar var. Bir de hiperaktivite kısmının ağır bastığı insanlar var. Bu bozukluk bir de bunların ikisinin karışımının görüldüğü vakalar var. Dolayısıyla aslında üç tipi var. Yani bir tanesinde dikkat eksikliği daha ağır olabiliyor. Bir tanesinde hiperaktivite daha baskın olabiliyor. Yani otizme benzer, bu da bir spektrum. Orada geziniyor aslında. İkisi birden olabiliyor. İkisi birden çok baskın olabiliyor vesaire. Dediğim gibi bu belirtiler sizde olabilir. Hepimizde var bunların bir kısmı. Bir yandan da işte mesela tükenmişlik sendromu denilen şeyi yaşıyoruz. Hayat, dünyada olan olaylar, ülkemizde olan olaylar bizi zaten bu noktaya getiriyor. Dolayısıyla aslında bunların bir kısmının bizlerde olması çok doğal. Bir de tabii modern zamanın içerisinde dikkatimizi çelmek üzere kurulmuş bir, nasıl derler, tuzaklarla dolu bir ortamda yaşıyoruz. Yani düşünün ki işte her şey bizim dikkatimizi kendine çekmek üzerine kurulu. Sosyal medyayı düşünün. Yani biz bu videoyu hazırlarken bile ne düşünüyoruz mesela? Şu uzunlukta olsun diyoruz. Yoksa dinlemiyor izleyici. İşte artık videosunu da çekelim diyoruz. Sadece podcast olmasın, bazısı görüntülü izlemek istiyor falan filan. Yani şu içeriğin bile size ulaşmasını sağlamak için on tane takla atıyoruz. Bir de bunun markalar kısmını düşünün. Yani bütün markalar sizin dikkatinizi çekmek için böyle giderek sizi avlamak için diyeyim, böyle giderek daha ustalaşmış yöntemler geliştirmeye başlıyorlar. Süreler kısalıyor, hız artıyor, böyle aman beş saniye olsun, üç saniyede anlatalım derdimizi, on saniyede anlatalım filan falan. Dolayısıyla o dikkatimiz sürekli olarak zorlanıyor zaten. Eskisi gibi bir dünyada yaşamıyoruz. Her şey çok hızlı akıp geçiyor. Bilgi de öyle. Akıp geçiyor, akıp geçiyor. Eskiden düşünün, çok değil ya, bundan yüz elli iki yüz yıl önce bir insanın hayatını düşünün. Yani sabah uyanıyor, çiftçi olduğunu düşünün mesela. Bir takım işleri var. Kendini tekrar eden bir rutin var. Rutin mesela böyle durumlarda her zaman insanı rahatlatan bir şeydir.
Anksiyetesini alan bir şeydir. Ha bu arada mesela A D H D'nin anksiyete ve depresyonla da çok böyle yakın bir ilişkisi var. Tükenmişlik sendromuyla karıştırılıyor dedim. Diğer anksiyete ve depresyonla da birbirinden ayırması bir, bazı açılardan zor. Bazen depresyon da A D H D'ye benzeyen sonuçlar doğurabiliyor. Veyahut da depresyona A D H D eşlik edebiliyor veya A D H D'ye anksiyete eşlik edebiliyor. Böyle bir kombin durumu var yani. Combo durumu var bunların arasında. Peki ne oldu da patladı bu iş bakalım? Yani A D H D meselesi ne oldu da bu kadar bir anda dünyanın gündemine geldi? Ya inanılmaz şeyler var. Mesela Amerika'da bazı yerler var. Jersey aklımda mesela. Orada randevu alma süresinin ortalaması üç buçuk yıl tedavi için. Yani üç buçuk yıl sonrasında randevu alıyorsun Jersey'de. Bütün Amerika'nın geneli için böyle değil ama İngiltere'de Leeds'le York olması lazım. on yıl sürüyormuş. on yıl sür, yani on yıla dayanmış bu iki yerde. Yani randevu istiyorsun on yıl sonrası. on yıl sonra kim öle kim kala, böyle bir şey oldu. Zaten oralarda hasta alımını durdurmuşlar. Özel sağlık kuruluşlarında bile, bunlar devlet yerleri. Mesela İngiltere'de gördüm on iki aya, on aya, on iki aya çıkmış süre, randevu süresi, süresi. Parasıyla özel bir hizmet alacaksın ve yani düşünebiliyor musun? Bir yıl bekletiyor seni o özel kuruluş. Tedaviyi sana vermek işte. Terapistle görüşeceksin, psikiyatristle görüşeceksin. Amerika'da tabii şöyle diyorlar, bu patlamanın sebeplerinden bir tanesi bir sosyal medya. Yani sosyal medyada çok fazla örnek düşüyor. Bunun iyi bir yanı var. Gerçekten bu hastalığı yaşayıp da bu dertten muzdarip olup da bu bozukluktan tedavi görmeyen ve aslında sorunun nerede olduğunu bilmeyen insanların hayatına bir anlamda bir bilinçlendirme oluyor. Ama bir de dediğim gibi, aa bende de mi var, bende de mi var diye hani kendine aslında o seviyede sorun yaşamasa da ya bu bende galiba var deyip kendine vazife çıkaran ve dolayısıyla bunun tedavisinde olmak isteyen insanların sayısı artıyor. Bir ikincisi kullanılan ilaçlar nedeniyle bu ilaçlar insanı aynı zamanda işte mesela ders çalışırken falan da kullanılan ilaçlardır bunlar, isimlerini vermeyeceğim. Dolayısıyla böyle ayakta tutan, uyaran, stimülan denilen türde ilaçlar. Şimdi bu ilaçları almak için de çok fazla başvuru oluyor. Aa, bende de var işte, muhtemelen belli bir senaryoya göre karşı tarafa, doktora kendini anlatıp o ilacı alma hedefli. Niye? İşte üniversite sınavlarına hazırlanırken o ilacı kullanmak. İlaçlar konusunda da ciddi bir, çok ciddi bir sorun var. Türkiye'de de var, dünyada da var. Mesela ben şeye şaşırdım. Ben zannettim ki bu sadece Türkiye'de olan bir sorundur. Tedarik, ilaç tedarik sorunu. Hayır, öyle değilmiş. Dünyada da öyle. Ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. İlaçları alıyoruz ama mesela ilaçları alan hastaların ilaçlarda devamlılık sorunu oluyor. Bir, tedariğin zorluğu yüzünden, iki, fiyatlar yüzünden bazı versiyonları pahalı. Çoğu hasta bırakıyor. Yani bu on beş buçuk milyon datası var dedim Amerika'nın. Bu data da bu arada rakam aslında diyorlar ki bu araştırma C D C'nin yayınladığı, işte bu hastalık kontrol merkezinin yayınladığı Rakam biraz abartılı, on üç milyon seviyesinde olabilir diyorlar rakamlar. Bu on beş buçuk milyonun yüzde yetmiş biri, yani işte dörtte üçü diyelim, ilaç kullanmaya başlıyor. Fakat ilaç kullananların yarısı en az altı ay hani bu ilacı kullanalım ve orada değişimi görelim dediğimiz süreyi tamamlayabiliyor. Yüzde ellisi yolda dökülüyor. Yani bir ay kullanıyor, bırakıyor. İşte iki ay kullanıyor, bırakıyor. Yarıya yakını o yüzde yetmiş birin yolda ilerledikçe ilaç kullanımını bahsettiğim sebeplerden dolayı bırakıyor ve vazgeçiyor. Aslında tedavi de olmamış oluyor. Terapiyle birlikte ilaç kullanımını erişkinlikte, yetişkinlikte sürdüren çok az insan var. Çocukken ebeveynler götürüyorlar, getiriyorlar. Dolayısıyla çocuklara teşhis konulduğunda belki terapiyle birlikte götürme oranı daha fazla ama yetişkinlikte sadece ilaç yeterli görülüyor. Bu arada rakamın ve sayının artmasının sebeplerinden bir tanesi de aslında çocuklar. Yani şöyle çocuklar, ebeveynler çocuklarını doktora götürdüklerinde bu problemden, A D H D'den muzdarip olduğunu düşünerek aslında bir yandan da hem doktorla girdikleri iletişimde hem de çocuklarını gözlemleyerek kendilerinde de bir problem olduğunu, benzer bir problem olduğunun farkına varıyorlar. Hatta bunu demişler ki yani büyük baba, büyük anneler için bile bu geçerli, böyle bir durum yaşanıyor diye. Dolayısıyla aa, bakıyor torununda bile varmış yani. Torununa bakıyor, diyor ki bunda böyle bir sorun var, ben de böyle bir çocuktum. Şu anda da böyle dertlerim var, acaba bende de mi var, hala mı var filan diye orada da bir artış oluyor. Bir de Amerika'nın pandemiyle birlikte özellikle içine girdiği uzaktan tedavi, uzaktan terapi meselesi ve ona bağlı olarak da yine pandemiye bağlı olarak da ilaçların uzaktan yazılabilmesi, bu konuda regülasyonların biraz daha gevşek bırakılmasının bu patlamaya yol açtığı söyleniyor. Bununla ilgili çeşitli düzenlemeler yeniden yapılabilir deniyor. Yani şöyle, şu anda hala bu tele tıp, telemedicine diye geçen alanda, yani tele tıp dediğinizde şunu kastetmiş oluyorsunuz. İşte hastayla doktor aynı mekanı paylaşmıyorlar. Bu ne olabilir? İşte kamerayla olabilir, uzaktan görüşme olabilir. Çeşitli danışmanlık hizmetleri var, online aplikasyonlar var vesaire, yine uzmanların olduğu için de. Bu şekildeki bir tedavi yöntemi hem rakamları hızlandırmak, çünkü dedim ya orada da bir talep var ve talebi karşılayamayan bir sağlık sistemi var bu A D H D konusunda. Buradaki hızlanma da işte aynı zamanda beraberinde kolay reçete yazımını getiriyor. Kolay reçete yazımıyla da stoklar patlıyor, işte ilaç bulunamıyor vesaire vesaire gibi bir noktaya gidiliyor. Şunu söyleyeyim istiyorum bir de, mesela yetişkinlikte, erişkinlikte ne zaman ortaya çıkıyor? İki dönem var. Bir tanesi genellikle tam bu çocukluktan erişkinliğe geçiş, on sekiz, on dokuz, yirmi yaşlarında çok yine problem nüksedebiliyor. Çocuklukta diyelim tedavi gördünüz, yeniden kendini gösteriyor. Bunun birinci sebebi diyelim ki mesela o çocukluktaki tedavinin devamında aslında siz o erişkin yetişkin psikiyatrisine geçmeniz gerekirken belki orada aksamalar oluyor, işte vazgeçiyorsunuz, geçmiyorsunuz herhangi bir sebeple. Dolayısıyla orada aslında tedavi görmüyorsunuz. Ne bileyim, ilacınız varsa o kesiliyor.
yeni bir psikiyatriste, erişkin psikiyatristine başlamıyorsunuz gibi bir sebep var. Bir de grup olarak genel olarak yüzde seksen dört buçuk gibi çok yüksek bir oranda elli yaştan öncesinde insanlar kendilerinde bu sorunun olduğunu söylüyorlar. Yani elli yaş sonrasında evet bende A D H D var diyenlerin oranı çok daha düşük kalıyor diğerine kıyasla. Dolayısıyla bir elli yaşından küçükseniz kendinize bu teşhisi, teşhis koyamazsınız kendinize. Aman ha, zaten tam olarak onun <laughs> altını çiziyorum. Kendinizde bu problem olduğundan şüphelenip teşhis konulması için bir uzmana gidiyorsunuz elli yaşın altındayken. Bir de çocukluktan geldikten sonra eğer tedaviniz bir yerde aksadıysa erişkin psikiyatrisine geçmekte güçlük yaşarsanız on sekiz yaşın civarında bir kümelenme var bu hastalığın teşhisinde. Şey önemli, kalıtsal izleri çok fazla olan bir rahatsızlık. yüzde doksan bir gibi kalıtsal özelliğe sahip, kalıcılığa sahip, aktarıma sahip. Dolayısıyla yani işte eğer sizde varsa ailenizde anne veya babanızda olma ihtimali çok yüksek. Çocuğunuzda varsa da biraz evvel söylediğim gibi sizde olma ihtimali çok yüksek. Zaten işte o yüzden de çocuğunuza teşhis konulduğunda da aa bende de var belki de şu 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 dertlerimin sebebi bu olabilir deyip, e, siz de tıbbi yardım, psikiyatrik yardım almak ihtiyacını hissediyorsunuz. Benim çocukluğumda mesela bu yani duyduğumuz bir şey değildi. Ben birazcık böyle ergenlikte filan bana mesela ya bu çok hiperaktif bana da söylenirdi. Yerinde duramıyor filan gibi şeyler söylendiğini hatırlıyorum. Ama çocukluğumuzda yani ço-, benim çocukluğum işte seksenlerin ortalarından seksenlerin sonlarına doğru filan. Yani çocukluğum derken bebekliğim değil de biraz daha ayaklandığım zamanlar. Dolayısıyla, e, o zamanlar çok bilinen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Daha sonrasında ise sadece çocuklarda olduğu düşünülen bir problem olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle iki binlerin başlarında, doksanların sonlarında filan yani bir çocuk hastalığı olarak teşhis ediliyor. Dediğim gibi çocuklukta olmayıp da yetişkinlikte olma gibi bir ihtimal şu anda çok bir ihtimal değil. Yani göz önünde alınan bir ihtimal değil bu. Ciddi çalışmalar şunu söylüyorlar. Eğer erişkinlikte böyle bir problem varsa mutlaka çocuklukta da bunu görmemiz gerekiyor diyorlar. Yetişkinlerde yüzde altıya çıkıyor dedim. Aslında toplumda yakın zamana kadar yüzde iki buçuk üç seviyesinde bu arada. Ama bugünkü işte bu patlamalar vesaire ile yüzde altı seviyesine, yani alt-, on altı kişiden birinde olduğuna dair bir, yani yüzde yüzlük bir artış var aslında orada. Yüzde üçten yüzde altıya çıkıyor. Çocuklarda normalde yüzde beş, yüzde dört ila altı arasında olduğu görüldüğü biliniyordu. Orada da rakamların yüzde altı ila ona kadar gittiğini görüyoruz. Çok ciddi bir rakamlarda yükselme var. Yani ikiye katlamış vaziyette rakamlar kendini.
E, hatta özellikle yetişkin teşhisinde iki binlerin başlarından, iki bin beşten filan alacak olursak son on beş sene içerisinde üçe katladığını görüyoruz. Son birkaç yıl içerisinde ise ikiye katladığını görüyoruz. Yani iki bin on dokuzdan iki bin yirmi dörde gelinirken var olanların yarısı kadar daha hastanın eklendiğini, vakanın eklendiğini görüyoruz rakamlara. Bu ş-, bize tablo şeyi gösteriyor yani çok ciddi bir ivme var orada. Zaten dediğim gibi gündelik hayatta da böyle karşımıza çıkmaya başlıyorsa, bölümün başında da söylediğim gibi geçen gün arkadaşlarla otururken dört kişiden üçünün ya bende de var, bende de var, ben ilaca başladım filan demesi bile aslında bunu gösteriyor zaten bu durumu. Bugünkü mesele sağlık sistemini, özellikle psikiyatrik sistemi çökertecek durumda mı? Türkiye bu açıdan herhalde çok gruplaşmış durumda. Yani bir grupta asla o arayış içinde olmadığı için, yani eğitim seviyesine vesaireye, sosyoekonomik duruma, demografiye bağlı olarak böyle bir sorunun sorun olduğunu bile düşünmediği, böyle bir sorundan bir haber olmaya devam ettiği için şu anda bizim sağlık sistemimizde en azından hani doktor görme, e, noktasında çok ciddi bir kriz olduğunu görmüyoruz. Ama yine altını çiziyorum. Özellikle ilaç tedariğinde bizde de benzer, dünyadaki duruma benzer bir durum yaşanıyor. Bizde de sorunlar devam ediyor. Son olarak şunu söylemek istiyorum. İşte bahsettik, yetişkinlerde de çocuklarda da hem bir, e, ilaç reçete ediliyor ama aynı zamanda bir terapinin de uygulanması gerektiği söyleniyor. Bunlardan bir tanesi olmazsa da bu sürecin akamete uğrayacağı ve aslında tam olarak bu meseleyi, A D H D'yi bir problem olarak, bir, e, sorun olarak yaşama halinden kurtulamayacağımız söyleniyor. Yani doğru tedavi çok önemli ve terapinin de buna eşlik etmesi, yani ilaçlara eşlik etmesi çok önemli. Çünkü A D H D'nin aslında bildiğimiz anlamda bir tedavisi yok. Bu ilaçlar tedavi etmiyor. Sizin aslında bir davranış kalıbını değiştirmeniz ve başka bir davranış kalıbına dönüştürmeniz, aynı zamanda da bir yandan kendinizi eğitmeniz ve bu problemle yaşamaya, e, alışmanız, bundan daha az muzdarip olmanız bekleniyor. Bir de ama yeni yapılan çalışmalar var. Bu prefrontal, e, lobdan, korteksten bahsetmiştim bölümün başında. O prefrontal kortekste acaba, e, müdahale edebilir miyiz? Daha az gelişiyordu ve, e, daha düşük çalışıyordu normal insanlara göre, söylemiştim otuz yaşına kadar, otuzdan sonra bu fark kapanıyordu. Acaba o korteksin gelişimine müdahale edebilir miyiz diye bilim insanları bir takım araştırmalar yapmaya devam ediyorlar. Öyle olursa eğer başka bir tedavi, daha tedavi yani aslında belirtileri ortadan kal-, kaldıracak bir takım, e, ilaç uygulamaları değil de, stimülanlar değil de bunun yerine daha o bölgeyi tedavi edecek bazı başka ilaçlar, tedaviler ortaya çıkabilir mi diye uğraşılıyor. Çalışmalar devam ediyor. Eğer bu olursa o zaman hakikaten tedavi etmek mümkün olacak belki de. Dolayısıyla bu problemi bu tedavi sonrası tamamen ortadan kaldırmış olacağız. Tabii A D H D aynı zamanda insanı daha böyle bazı noktalarda yaratıcı yapan, işte daha böyle kıvrak zeka dediğimiz keskin kararlar alma, çabuk karar alma, normalde konsantre olmakta sorun yaşamasına rağmen hiperkonsantrasyon denilen bir bölüm var. Orada böyle bir konuya çok odaklanma ve o konunun içine girdiğinde o konuyu özümseme, çok iyi anlama, çok iyi idrak etme gibi bir takım özelliklere de sahip. Dolayısıyla diyorlar ki eğer doğru tedaviyle, yani şunu söylemeye çalışıyorum, doğru ilaçlar artı doğru terapi eşlik ettiğinde A D H D ile yaşamayı öğrenebilirseniz bu aynı zamanda hayatta iyi sağaltılmış bir A D H D ile daha başarılı olmanızı da sağlayabilir. Yani topyekün de böyle insana zararlı, işte berbat eden bir şey olmak zorunda değil. Evet, sadece şey değil, dikkat dağınıklığı değil, beraberinde işte madde kullanımı, uyku bozuklukları, obezite, bazı hipertansiyon, kardiyovasküler başka problemler getirebiliyor A D H D. Aynı zamanda da bununla yaşamayı öğrenirseniz sizin yaratıcılığınızda, işteki performansınızda, hayatınızdaki performansınızda da dediğim gibi sağaltmayı becerebilirsiniz. Çok faydalı olabiliyor. E, dolayısıyla bu konularda bir daha son olarak yine ısrarla altını çizeyim. Kendinize hemen teşhis koymayın. Mümkünse bir bilene danışın, bir uzmanı mutlaka görün. Zaten yani tartışmasız görün. Mümkünse A D H D özelinde terapistin yanı sıra bir de psikiyatrik aynı zamanda tedavi almanız gerekiyor. Dolayısıyla sadece psikolog gibi düşünmeyin. Orada çünkü bir ilaç yazma, reçete yazma durumu var. Dolayısıyla bir psikiyatriste de danışmanız gerekiyor. Tüm bunları mutlaka ama mutlaka uygulayın. Kendinize teşhis koymayın. Tabii ki kendinizde bir takım problemler olduğunu düşünüyor olabilirsiniz bununla ilgili. Hazır bizim sağlık sistemimiz böyle evet çok iyi çalışmasa bile yani yıllar yıllar sonrasına, üç yıl sonrasına, beş yıl sonrasına randevu vermiyorken bir psikiyatrist görmek veya özelde de olsa eğer bütçeniz yetiyorsa bir psikiyatriste danışmak en doğrusu. Bununla ilgili bazı testler var. O testlere giriyorsunuz. Kendi yaşam öykünüzü anlatıyorsunuz. Dolayısıyla bunlardan yola çıkarak da zor yetişkinlere teşhis koymak ama iyi bir uzmanın elinde, özellikle alanı A D H D olan bir uzmanın elinde teşhis konulması mümkün. Bu sayede evet ilaçlarınızı kullanıp terapinizi görüp aynı zamanda da bu dertten muzdarip olmaktan kurtulabilirsiniz diyorum. Ve bu bölümün sonuna geliyorum efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.